Leon öyle domalmasana kanka.
Eyvahlar olsun.
Harbi.
Mertko aleykümselam, hoş geldin.
Sen sen pis bir adamsın.
Ben Harvey'nin bir gazını alayım dur.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ya beni şey çok korkutuyor ya. Burak harbi gay ilişkisi amına aslında.
Aa.
<laughs>
Dur nasıl yapmıştım Edi? Ay.
Kadir dedektifliği bırakıyor, P D'yi bırakıyor.
Burak'la harbi gay mi?
Ya sizin sizin, sizin ikinizin bir gay ilişkisi.
Ananı sikeyim durun.
Ne yaptı?
Burak'la harbi gay mi?
Ya sizin
Ananı sikeyim.
Bir dakika, emot attıysa gözükmedi. Okuyamıyorum ki.
ya beni şey çok korkutuyor ya. Burak harbi gay ilişkisi amına
Slayer hoş geldin.
Aa.
aslında. <laughs>
Silah sesi.
Dur nasıl yapmıştım
Oğlum nasıl iki K video bu ya? Nasıl iki K video bu? Harvey Dillon. Vitalon. Ne biçim iki K bu?
Edi? Ay.
Okunmuyor.
Burak'la harbi gay mi?
Ya sizin
Ananı sikeyim durun.
Silah sesi duyulmuştur.
sizin, sizin ikinizin bir gay ilişkisi olması şüphesi.
Ne oldu lan?
Adama ne oldu?
Oğlum abu <laughs> suya atlıyor.
Lan
Silah sesi her yerden duyulabilir gibi bir şey yazıyor.
salak mısınız?
Lan
Adam kendini vurdu amına koyayım.
Silah sesi etraftan duyulmuştur. Ha. Abla nereye gidiyorsun? Bu kadar yıllık mesaimiz var. Kişinin başından kan al- Oğlum kafasına sıkmış. Ya yapma işte bunu, yapma ya. Yapma, karakterini gönder. Acaba şey yapılacak mı? P D'de cenaze yapılacak mı? Şimdi görev sırasında vurulmadı, intihar etti. Benim bildiğim kadarıyla yapılmıyor. Feruzan hoş geldin. Silahlar hiç verilmeyecek artık size herhalde, değil mi? Komple silahı P D'den kaldırıyorlar. Yumrukla dövüşüyoruz. Yapılır bence, bilmiyorum. İntihar etti. Yapılabilir, yapılmaya, yani normal bir cenaze, e, polis cenazesi yapılmayabilir. Sivil bir cenaze olabilir belki.
polis çağırıyor musunuz? Ambulans, polis hemen.
Ambulans çağırdım, biri de diğerini çağırsın.
Bundan sonra Airsoft şey neydi o?
Çağırıyor musun Harvey?
Paintball silahı. Eksikliği hissedilir.
Evet.
Yanımızda gelip Valente kız ne yapıyorsun demezse vallahi çok büyük eksiklik.
Evet evet.
Ananı sikeyim. Anna
Ne yazdı? Kişinin başından kan akmakta.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kim bu?
YouTube'daki yorumlar ekrana düşüyor mu peki? Ben bugün gene yapmaya çalıştım ama olmadı galiba. <clears throat>
Lan kendine vurdu adam.
Aa! Şeyi aradınız mı?
Dedektif Çağına C K verdi.
Aradık.
Şimdi illegal server'ın kralı olmaya oynayacak Kadir Başkan. Olabilir. Yok, çıkmıyor. Güzel yapmaya çalıştım ama olmadı bir türlü.
Tişörtünüzü falan çıkartın. Bir tampon yapalım, bir şey yapalım.
Acilen iskeleye girin, biri kendini vurdu.
Kafasından vurdu adam kendini gibi.
Tamam ama bir şey.
Ya belki de legal oynar. İllegal oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz ama sivile geçeceğini biliyorum. Çünkü eee, birinci sezondan beri polis karakteri oynuyor. Büyük ihtimalle artık dedi ki yeter. Ya girmediğim gün olan olaya bak ya. Girmediğim gün. Acaba saat kaç? Bakayım. Emotlardan anlarız. Gece on iki. Ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin de rolde olurdum ve mesaide olurdum. üç bin bir Dedektif Poyraz Ulutürk mesai sonu. Ah be. Kendi diyordu polis oynamasam illegal oynarım. Onu bilmem. Ha öyle dediyse o zaman illegale geçer. İllegal bir karakter başvurusu atar.
Tişörtünüzü falan çıkartın.
Abi Yemin Hoca gelmiş. Adam I C O C suçlu kovalıyor. Gerçekten çok yorucu. Ya bir de onun vakti de olmuyor benim anladığım. Yani sürekli giremiyor mesela, her gün gelemiyor. Bazen günlerce gelemiyor. Kişi tek mermiyle kafasının sağ tarafından vurulmuştur. Ya kral C K atmayın artık ya. Bak C K atmayın ne olur, yeter, cenaze yeter ya. Şu karakter izni geldi. Yeni whitelistler alındıktan sonra işte biz girdik. Bize yeni karakter açabilirsiniz izni geldi. Abi kaç tane cenaze? Yeter, gönder karakterini ya. Gönder, şehir dışına gönder. Gitsin anasının babasının yanına. Öldürmeyin artık şunları.
Ev- Evet. Vallahi.
Yeter diye bağıracağım.
Ya neden yaptı ya?
Bilmiyorum ki.
Yürü oğlum, yürü yürü yürü.
Nabız var mı?
Jimenez C K atmadı. Jimenez farklı bir bölüme geçti. Farklı bir departman ya da farklı bir eee, bir şeye geçti. Jimenez C K atmadı ama Turan Soylu'nunki C K'ydı. O orada biz P D'de değildik. Eee, ve aslında biraz polisleri de sevmiyorduk. Turan Soylu öldüğü zaman o iyi olmuş bile demişliğimiz olabilir. Aramızda kalsın. Bu tamamen içten bir bilgi. İyi olmuş demedik de yani e, departmana o zaman bakış açımız biraz farklıydı.
Ben Bahar'ı arayacağım.
Niye, ne oldu?
Sonra kendim polis oldum, aynen öyle.
Bir dakika.
Ne? Dedektif mi?
Dedektif.
Dedektifmiş de. Bünyamin dedi ya dedektif mi bu dedi.
Bir daha söylemem. İnkar ediyorum. Öyle bir şey yok. Ya o zaman departman ve dışarıdakilere karşı tavırlar çok farklıydı.
Ay amına koyayım ya.
Veronica polis olmak istiyordu. Hep Veronica'yı tersliyorlardı. İşte senin döv bu dövmeler ne? Serseri gibisin. İşte departmana girebilecek misin? Öyle olabilecek mi? Böyle olabilecek mi falan. Şu an uyumuyor bak. Uyumuyor.
Son ihbar artı bir şeklinde hastaneye yöneliyoruz. Şu an yaşam.
Ya ne?
İyi günler.
Uyumuyorum. Alo tabii.
Teşekkürler.
Buradakilerin normal bir şekilde hayatına devam ediyor olması, hadi balık yapıp tutmaya devam edelim diyecekler mi acaba? Bilgin var mı o saatte kim mesaideydi acaba bilmiyorum. Ya Fulya, Fulya'nın ve Janto'nun çarından biriyle mutlaka
Lan ne yapacağız?
Ne yapacağız?
devreye çıkmamız lazım.
Nereye gidiyorsunuz?
Fulya'na, Fulya ile çıkamayız. Ee, Fulya çünkü kadın olduğu için
Biriniz beni bir arasanıza ya.
Lan nereye gidiyorsunuz?
M bir, M iki iki kadını çıkartmazlar.
Gidelim, ellerini yıkayacağız.
Biriniz beni arasanıza.
Kızın elleri kan.
Arıyorum.
Buna bakayım.
Eşyam, eşyalarımız orada kaldı.
Efendim Dragon?
Harbi toplasana sen zahmet ya.
Gidelim mi? Ya
Yani
Ama Janto'nun
amına koy.
toplayayım şu an. Balık falan
Kendi kendisine, kendi
çarıyla bir devreye
tutamam hiç.
kendisine.
atmamız var ya. Denk gelirse tabii.
Arkadaşlar kendi kafasına.
Silah ne oldu peki? Dünkü videosunda Lawrence'a dikkat ettim. Neden? <clears throat> Hepsini söylüyor bir de hepsini sayıyor. Kağıda yazmış, ezberleyememiş daha kağıttan okuyormuş. Evet. Yani Lawrence zaten şefliği çoktan hak etmişti ve bütün departmanın neredeyse yükü şu anda onun üzerinde. Bozok yok. Ee, yani bir Acun var, bir de Lawrence var şef olarak şu anda. Ya Lawrence var ya bütün çaylakları, M birleri, M ikileri sırtlıyor ya koca adam ya yemin ediyorum. <clears throat> Arıyor soruyor diyor iyi misin? Sesin iyi gibi gelmedi, bir şeyin mi var?
Lan biz ne yaşadık az önce? Kimi aradın sen Leon?
Hugo'yu aradım.
Kimi?
Özel arabacı ya.
Açmadı Hugo.
O kayıt alıyordur paylaşmıyor.
Polis arkadaş.
Şimdi hepimiz kayıt alıyoruz bir bodycam <clears throat> muhabbetimiz olduğu için ama paylaşmıyor. İkna edin de video atsın. Tamam konuşacağım.
Yani gerçekten inanılmaz amına koyayım ya.
Lawrence dün bir koşturdu Janto kendisi bile adama acıdım diyor. Evet.
Alo efendim Timur.